Senden nefret ediyorum. Çünkü böyle üzgün olduğunu görünce kalbim acıyor. Elimde değil. Merak ediyorum. Bunun için de senden nefret ediyorum. Elimde olsa kalbini söker alırdım Emir. Elimde olsa yapardım bunu. Çünkü o kalbe benden başka inanan bir salak çıkmadı bu evde.
Evet salaksın.
Çok. Ama biliyor musun? Yine olsa yine inanırdım sana. Yine bırakırdım kendimi senin sularına.
Edebiyatın da ezber.
Bir de tutsak.
Cesaretin absürt. Korkmuyor musun benden?
Hiç.
Öğrenemedim diyorsun yani.
Öğret o zaman. Senden nasıl korkmam gerektiğini de, seni sevmekten vazgeçmem gerektiğini de öğret bana.